Gelin şu menfaat kavramının anlamını, içeriğini değiştirelim. Aramızdaki bir sürü tartışmayı ortadan kaldıralım, yoksa delireceğiz. Menfaat kelimesi çoğu zaman bencillikle eş tutulur. İnsanların kendi çıkarlarını düşünmesi sanki etik dışı bir davranışmış gibi algılanır. Oysa ki menfaat, yani bireyin kendi iyiliğini gözetmesi aslında sağlıklı ve dengeli ilişkilerin temelidir. Elbette iyi insan olmaya, karşılıksız iyilik yapmaya devam edin ama fedakarlığı erdem olarak sunarken bir parça bireyin kendi ihtiyaçlarını geri plana atmasına neden oluyoruz. Olduk. Oysa insan önce kendisini düşünmeden başkalarına gerçekten fayda sağlayamaz ki. Açık iletişimin en dürüst parçası kendi menfaatini dile getirmek olmalı. Çoğu insan bir şey talep ederken dolaylı yolları tercih eder. İsteklerini doğrudan dile getirmek yerine karşı tarafın anlamasını bekler veya üstü kapalı ifadeler kullanır. Bu iletişimde büyük yanlış anlaşılmalara ve hayal kırıklıklarına neden olur. Oysa herkes kendi menfaatini net bir şekilde ortaya koyarsa bu hem dürüstlüğü artırır hem de karşılıklı anlaşılmayı kolaylaştırır. Kendi çıkarını açıkça dile getiren biri manipülatif olmak yerine şeffaf olur. Bu da güvene dayalı ilişkiler kurmanın anahtarıdır. İnsanlar birbirlerinin menfaatlerini açıkça anladığında çatışmalar azalır ve uzlaşma sağlanır. Menfaat korkulacak bir şey değil. Doğru kullanıldığında iyi bir rehberdir.